Merhaba arkadaşlar. Ben annemle oynuyoruz.
Şimdi köpek balığı, uçan köpek balığı Hamza'yı saldıracak çocuklar. Bakın köpek balığına bakın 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 köpek balığına bakın. Nereye kaçıyorsun? O taraflara kaçmak yok. Hayır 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 hayır. Oraya kaçmak yok. Oralar karanlık çünkü. Seni ısıracağım, ısıracağım, ısıracağım. Hop hop hop. Kulağını ısıralım, gel bunu. Seni ısıracağım.
Hayır. Hayır.
<laughs> Evet, evet, evet. Ay, ay patlatırsın beni ya. Isıracağım seni ya. Ben çok aman aman aman.
Hayır. Hayır. Ay.
Isıracağım seni. Dur bakalım şuraya saklanalım. Oradan çıksın öyle ısırayım ben onu. Oradan çıksın ben onu öyle ısırayım.
Buradan mı?
Evet, nereden çıkacak bakalım. Çıkacağı yok, ısırayım. Aa, ısırdım bir kere. Bir daha ısırayım. Bir kere daha ısırayım. Ya yastık atmak yok ama bak. Yastık atmak yok.
Ayağım sıkıştı.
Ayağı sıkışmış, hadi ısıralım. Ayağı sıkışmış. Aa, bayıldı. Ey dostum, bu nasıl bayıldı ya? Allah Allah. Bu nasıl bayıldı ya? Ben bu çocuğu bir ısırayım bakayım ne yapıyor bu çocuk. Tamam, kurtaralım şunu ya, ayağı sıkışmış. Tamam, çıkabilirsin. Ben iyi köpek balığı olmuş oldum böylece. Çık hadi. Seninle savaşmak istiyorum. Ne yaptın?
Çıkmayacağım.
Çıksan oradan dostum ya. Hadi çık.
Çıktım.
Çık dostum.
Hani sen iyi bir köpek balığıydın?
Ben iyi köpek balığıyım. Sen yaramaz çocuksun.
Ama
Ben iyi bir köpek balığıyım.
sen insan bana saldırıyorsun.
Öyle saldırmıyorum. Seninle oyun oynuyorum. Bak şimdi.
<laughs> Isıracağım.
Şakacıktan. Öyle yapılmaz. Poşetle öyle şaka olmaz. Hayır öyle.
Isıracağım gel.
<laughs>
Isır.
Isırdım. Isırdım.
Kafamı ısırıyor bak.
Anneciğim poşeti çıkar. Hava, nefes alamazsın. Poşet kafaya geçmez. Tamam mı? Bunu unutma. Asla öyle olmaz. Yanlış bir şeydi o. Yaptığın. Öyle yaparsan oyun oynamayacağım seninle. Hamza Alp.
Köpek balığı kafa atacağım bana yemiş. Beni yemesin o.
Tamam, kafa atacağım. Aa.
Anne dur açayım bunu. Anne hadi yersin bunu içine.
Geliyorum. Ya ay, köpek balığına tuzak kurdu bu. Ay. Elhamdülillah, çok şükür. Apçi. Dur. Ya neyle saldırıyorsun sen? Poşeti silah yaptı ya. Olamaz. Yakalayacağım, yakalayacağım. Elhamdülillah. Ay, <laughs> yakalayacağım, yakalayacağım seni, yakalayacağım. Ayaklarını ısır. Isıracağım çocuk, ısıracağım seni çocuk. Aldım elinden, aldım. Ben.
Biliyorum. Oy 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 oy.
Kapat dedik.
Isırdım, ısırdım, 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 ısırdım. Nereye gidiyorsun? Kulağını ısırdım, kulağını ısırdım. İşte bak, tam da kulağını ısırdım. Ah bayıldı. Ben kazandım. Yaşasın, ben kazandım çocuklar. Ben kazandım.
Sana şaka yaptım. Sana şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Seni geliyorum bir daha. Ellerini kaldır, teslim ol. Tamam. Ya. Bak ya bu masum.
Yapmış.
Hey, boks mu yapacağız dostum?
Evet.
Köpek balığıyla boks yapan çocuk. Ah. Ah. Ah.
Yakalayıp seni döveceğim.
Ah.
Isıracağım seni.
Çok hızlı vurma, patlar ama. Şimdi yakala hadi köpek balığını, izin veriyorum. Aa, köpek balığı uçtu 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 uçtu. Yakala ipinden. Yakala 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 yakala. Ah dövdü dövdü dövdü. Yakala bakayım. Seni gidi yaramaz köpek balığı. Ne yaptın, bayılttın mı onu? Ah bayılmış köpek balığı çocuklar. Bakar mısınız? Bayılmış. Bayılmış artık bu köpek balığı. Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Hoşçakalın çocuklar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. <laughs> Sizi seviyoruz. Bay bay.